Birçok oyuncuya da şans kapılarını açtınız.
Evet, evet.
Türkiye'nin Yıldızları yarışmasında Beren Saat, Engin Öztürk.
Evet, evet, ne güzeldi. Tabii tabii. Ve daha oradan birçok arkadaş.
Görür görmez dediniz mi bu iki çocuktan bir şey olur?
Vallahi geçenlerde Selen'le konuşuyorduk.
Notlar bile duruyor biliyor musunuz evde
Duruyor. Tabii
Ciddi mi?
hala?
tabii tabii. Tabii.
Hamdi bir koleksiyoner olduğu için
Ah keşke gelseydi notlarda.
Büyük koleksiyoner.
hiçbir şey atmıyor tabii. Ee, o yüzden çok şeyimiz var evde. Maşallahımız var. Her şey duruyor evde. Ee, şey toparlanıyor, toparlıyorduk gene bir şeyleri. Beren'in e, şey yarışmasındaki notları duruyor Hamdi'nin. Direkt böyle
Ne yazmışsınız, ne demiş?
İlk geldiği zaman.
e, ilk bu kız e, tamamdır yazmışsın. Ondan sonra muhteşem bir ışığı var yazmış.
Ya dedim muhteşem bir ışığı var. Kesinlikle star olur, olmalı işte. Bence Türkiye'nin yıldızı diye de notum var diye aldım.
Aa.
Tabii tabii. Gerçi yarışmada ikinci oldu ama sonra gönülleri fethetti bu.
Ben Beren Saat'in yerinde olsam hala sizde olduğunu biliyor mu bilmiyorum ya da canlı yayından belki hayranları söyleyecek, peşine düşer onu alırım.
Yok, ben zamanı ona hediye de ederim. Ee, zaten geçenlerde bir Arap televizyonu o konuyla ilgili bir röportaj yaptı. Ben hmm. orada da bahsetmiştim. Tabii çok gurur duyuyorum ben. Hepsiyle gurur duyuyorum. Çünkü biz onlara yıldızınız parlasın demiştik. O slogan da bana ait bu arada.
Güzel. Öyle mi?
Tabii canlı yayında bulmuştum o sloganı. Bir anda böyle içime doğmuştu. Yıldızınız parlasın, yıldızları parlıyor. Daha birçok arkadaşa bu anlamda vesile olacağım ben yani.
Hiç karşılaşıyor musunuz peki Beren'le?
Çok hoşuma gitti. Arada böyle, arada gördüğümüzde tabii karşılaşıyoruz, selamlaşıyoruz, konuşuyoruz tabii ki karşılaştığımızda.
Gider ayak gider ayak bize de bir slogan bulursunuz belki.
Tabii canım.
<laughs>